Kol yapımına sihirli halka içine altı sık iğne yaparak başlıyoruz. İlmek kaydırma yaparak kapatıyoruz. Bundan sonraki bütün sıralarda ilmek kaydırma yapıp bir zincir çekerek sıraya başlayacağız. Her ilmeğe iki sık iğne yapıyoruz. Üçüncü sırada bir zincir çekip bir tek bir çift şeklinde sıra sonuna kadar altı tekrar örüyoruz. Dördüncü sırada bir zincir çekip dokuz tek bir çift dokuz tek örüyoruz. Beşinci ile yirmi beşinci sıra dahil on dokuz sık iğne yapıyoruz. yirmi altıncı sırada renk değiştirip on dokuz tek bir çift örüyoruz.
yirmi yedinci sırada arka lobdan yirmi sık iğne örüyoruz. yirmi sekizinci sırada renk değiştirip yirmi sık iğne örüyoruz. yirmi dokuzuncu sırada renk değiştirip yirmi sık iğne örüyoruz. otuzuncu sırada yirmi sık iğne örüyoruz. otuz birinci sırada renk değiştirip yirmi sık iğne örüyoruz.
otuz ikinci sırada renk değiştirip sekiz tek bir eksilt, sekiz tek bir eksilt şeklinde örüyoruz. otuz üçüncü sırada on sekiz sık iğne örüyoruz. otuz dördüncü sırada renk değiştirip yedi tek bir eksilt, yedi tek bir eksilt örüyoruz. otuz beşinci sırada renk değiştirip on altı sık iğne örüyoruz.
on altı ilmek örüp bir zincir çekip geri dönüyoruz. Toplamda on sekiz sıra bu şekilde örüyoruz. Pantolon arka kısmından ipi sağlamlaştırıp kırk zincir çekiyoruz.
Geri dönüp kırk ilmek örüyoruz ve pantolona sabitliyoruz. Pantolon askısının yan tarafından kırk ilmek daha örüyoruz.
Papyon yapımına geçelim. on üç zincir çekip geri dönerek on iki ilmek örelim. Bir zincir çekip tekrar on iki ilmek örelim. Bir zincir çekip tekrar on iki ilmek örelim. Bu şekilde toplamda sekiz sıra örüyoruz. sekizinci sıra sonunda etrafını örüyoruz.